Ki.
Aşkıcan kuşum, sen çok mu tatlışın bakayım? Ay yerim seni.
Öyle miyim ki aşkısı? Gel bakayım buraya sultanım. Minnoşum. Kütüphaneye gidelim mi? Sana Kama Sutra kitabı okuyayım mı? Acık.
Ay yapma hayvan.
Ulan Gaffur abi bile sevgili yapmış ya. Uy, bütün çiftlerden iğreniyorum. Keşke hepsi ölse. Allah'tan ikimiz de sapız da tek başıma kalmadım ezik gibi ha. Mertcan ne yapıyorsun oğlum?
Ah, pardon Zeki, seni tanıştırmadım değil mi? Bu yeni kız arkadaşım Jessica. Kendisi Erasmus'ta İsveç'ten geldi. Hello, merhaba. I am Jessica Sultanahmet Şiş Kebap Raki. Beni seviyor musun Mertcan?
Vah anam vah. Çok yazık lan sana.
Ama dur etme burada herkesin arasında. Ya dur çekme. Ne? Tuvalete mi götürüyorsun beni? Ya ne sapık bir kızsın sen. Kusura bakma Zeki. Bu hanımefendi çok fena.
Allah'ım neden ben neden? Neden benim bir sevgilim yok? Çok mu çirkinim? Ondan mı ya yoksa?
Evet.
Yapma be bari sen deme bunu.
Lan salak benim ben. Ne diyorsun lan orada yumcuk kendi kendine? Ha, ha, pah. Bu yağmurda tükürüğü anlamaz. <laughs>
Allah'ım lütfen artık benim de bir kız arkadaşım olsun. Lütfen. Lütfen.
Ah, pah.
Ne oluyor be?
Bereket bereket. <laughs> Akustik geri zekalı.
Eh, neyse yapacak bir şey yok. Evde odama kapanıp ailemle sorun yaşayayım bari.
Hey merhaba. Benim adım Melek.
Bir, iki, üç, dört. Ben aşksız prensim. Nay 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 nay.
E ne oluyor ya?
Çok özür dilerim. Güzel bir kız gördüğümde nasıl davranacağımı bilmiyorum da.
Güzel miyim hakikaten?
Deli misin? Hayvan gibi güzelsin. Hele o, o hele hele o gözlerin çok fena ya. Büyüleyici.
Çok naziksin. Yarın sinemaya gidelim mi?
Gözlerin çok
Tamam anladık Zeki.
Ah, adımı da söyledi. Bu kulağımı hiç çıkamayacağım.
Ee, neyse yarın ikide görüşelim o zaman. Hadi bay.
Tamam. Ben de ben de hemen gidip şu adını koluma dövme yaptırayım bari.
Ah, pah. Bak bak yağıyor valla.
Film çok güzeldi değil mi Zeki?
Sana bakmaktan film izleyemedim ki ben Melek.
Ay çok tatlısın Zeki.
He, öyleyim değil mi? Bak bak ne yaptırdım koluma. Tata!
Aa.